Bugün evet şöyle dolu yağışı başladı şu anda. 2025 10 Mayıs 2025 günlerden cumartesi saat 4.30, saatimiz şu an itibarıyla 7.30. Kuvvetli bir şimşekten sonra başlayan dolu yağışı bir an gelip geçti efendim. Bu dolu yağışımız şu anda devam ediyor. Evet, masanın üzerine biriken dolularımız evet, şu an itibarıyla hala dolu yağışımız devam ediyor. Allah sonumuzu hayır eylesin Cenab-ı Mevlam. Evet. Burası Bursa İznik Müşküle Köyü sahil. Çaylar Boğazı mevkindeyiz efendim.